Hava atışı yapıldı. Karşılaşmada ilk hücum konuk ekip Yukatel Merkezefendi Belediyesi adına olacak. Kalin Lucas geriye çekilerek şutu isabetli. Kalin Lucas karşılaşmadaki ilk basketi kaydediyor. Jeremy Hollowell, Sean Armand arkasında. Hollowell zorladı pozisyonu. Basketi çıkarmayı başardı Jeremy Hollowell. Nusret Yıldırım Peyton Aldridge'e indirdi. Peyton Aldridge basketi kaydetti. Upson arkasındaydı ama Kalin Lucas Peyton Aldridge'in üzerine gitti. Blok geldi Peyton Aldridge'den. Şimdi Nate Sestina. Lomaş. Lomaş'ın atışı süre dolarken isabetli.
Çok kritik bir hücumdu bu.
Bu arada Hamilton. Kalin Lucas. Pota altına indirilen top Upson'dan yanıt geliyor Hamilton'a. Hakan. Hakan Sestina'nın yanından bitirdi. Hakan sayılı. Yiğitcan Turna. Emircan'ın perdesinin sonrasında üç sayılık basket Yiğitcan Turna'dan. Sean Armand köşeye çevirdi. üç sayılık basket Sinan. Jeremy Hollowell. Bu kez Upson'a indirilen top. Devonte Upson. Hamilton onun savunmasında. Upson'ın perdesi. Şimdi devrildi Upson. Basket faul. Devonte Upson. Malcolm Thomas perdedeydi. Şimdi devrildi. Köşede Gary Brown. üç sayılık atışı. Gary Brown. Gary Brown iki kişinin arasından çıktıktan sonra pasını verdi. Sean Armand. üç sayılık basketle başlıyor son çeyreğe. Kalin Lucas. Sestina. Nate Sestina üçlü gönderdi. Erken bir mola geliyor. Sean Armand. Thomas Akyazılı arkasında. Sean Armand. Nusret Yıldırım'ın perdesi. Emircan çıktı oraya. Şimdi Daniel Hamilton üç sayılık atışı isabetli olmadı. Kalin Lucas'ın reboundu. Jeremy Hollowell Sean Armand'ın üzerine adımladı. Atışı kaçırdı. Takip smacı. Nate Sestina. Emircan perdeye geldi. Kalin Lucas, Sestina. Sestina'dan bir üç sayılık atış daha. Bir isabet daha buldu Sestina. Maçın son periyodunda bu arada bir hata daha. Kalin Lucas kapıyı kapatan üç sayılık basket olabilir. Sestina topu çevirdi. Kalin Lucas'a geldi. Tepeden üç sayılık atış Kalin Lucas'tan, bu da isabetli. Thomas Akyazılı çembere gitti. Blok geldi Malcolm Thomas'tan.
Oo.
Kalin Lucas. Kalin Lucas solundan çembere gitti. Turnikesi kaçtı ama yine Nate Sestina takip smacı.
İki takımı da mücadeleleri için tebrik ediyoruz.